Büyük Türkçü Gaspıralı İsmail'in dediği gibi Türkler fikirde, işte, dilde beraber olmalı. Tıpta tabii ki insanlığın en önemli ihtiyaçlarından birisi. Türk dünyasında bütün branşlarda, bütün bölümlerde işbirliği yapılıyor. Yapılması da gerekir. İşte onların en önemlilerinden birisi burada şu anda başladı. Türk Dünyası, Türk Devletleri Tıp Kongresi. Birinci kongresini bizim üniversitemizde yapıyoruz. Burası bilindiği gibi mimarisinden ruhuna kadar bir Türk üniversitesi. Dolayısıyla bunun birinci kongresinin burada yapılması ben çok arzu ettim. Arkadaşlar zaten kendileri geldiler bana. Ben de kabul ettim ve son derece de mutluyum. Türk dünyasından birçok üniversite katıldı. Rektörler seviyesinde bu kongre devam ediyor. Amaç bir kere üniversiteler, Türk devletleri arasındaki üniversitelerin işbirliği artı bunların özellikle tıp konusunda birbirlerine yardımcı olmaları.
Bu ilk birinci Türk Devletleri Tıp Kongresi gerçekten bizim için çok anlamlı. Yeditepe Üniversitesi Türkiye'de kurulan ilk vakıf üniversitelerinden birisi ve 30 yılını neredeyse tamamlamak üzere. Sayın Bedrettin Dalan'ın özellikle kendi öz değerlerimize sahip çıkmak ve bilimi bu anlamda ileri götürmek ve genç kuşaklar yetiştirmek üzere bu üniversiteyi kurdu. Sizleri de aramızda gördük. Ben başarılı bir kongre geçirmenizi, üniversitemizden katkılar alarak keyifle gitmenizi arzu ediyorum.
Tabii kongrenin amacı özellikle sosyal alanda birleşmeye başlayan Türk devletlerinin, yakınlaşmaya başlayan Türk devletlerinin bilimsel alanda da bu yakınlaşmayı sağlaması ve ortak projeler üretip, ortak çalışmalar yapıp, ortak bir bilim dili oluşturması. Çünkü Türk dili çok önemli. Hepimiz aynı dili, aynı sözcükleri kullanarak konuşmalıyız. Bu çok önemli bizim için, bir arada olmamız için. Kültürümüzün parçası. Bu açıdan da hem bir dil birliği oluşturmak bilimde, hem bilimsel çalışmalar tasarlamak, projeler tasarlamak ve böylece tüm Türk ülkelerinin, devletlerinin refahını ve bilim alanındaki gücünü arttırmak.
Məmnunam. Sayın Başkanımı dinləyirik və onun tarixdən, mədəniyyətdən gətirdiyi böyük sitatlar, məsələlər, misallar biz ziyalıların, aydınların, universitet bilim adamlarının gerçəkdən Sənələr, yüzyıllar öncə deyildiyi kimi bir titrətdi.
Azərbaycan Tibb Universitetinin rektoru Professor Geray Garabeyli adından və eləcə də çoxsaylı professor, müəllim, tələbə heyəti adından ürəkdən salamlayıram.
Dünyanın ilk halısı Pazirik halısı. Ermitaj Müzesi'nde 3000 yıllık tarihi var.
Yakın Doğu Üniversitesi olarak bizim için büyük bir onur ve gurur kaynağıdır. Kıbrıs, tarih boyunca 19 medeniyete ev sahipliği yapmış ve bu medeniyetlerden aldığı zengin mirasla şekillenmiştir.
Kırgızistan Bişkek Uluslararası Üniversitesi adına burada olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Benim dışımda şu an konferans salonunda üniversitemizin deneyimli profesörleri, öğretim üyeleri ve genç bilim insanları bulunmaktadır.
Kazakistan devletinen, yani sizin ata yurdunuzdan geldik.
Azərbaycan Tibb Universiteti, Naxçıvan Dövlət Universiteti, Milli Onkologiya Mərkəzi, Bakı Sağlamlıq Mərkəzi və digər tibb müəssisələrində çalışan bilim adamları və həkimlərdən ibarət Azərbaycan Endoskopik, Laparoskopik Cərrahlar Cəmiyyəti adından ürəkdən salamlayıram.
Gel bacım gel kardeşim, bir olaq yumruq olaq.